Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda Kuveyt Türk'ten online olarak banka kartınızı nasıl çıkartırsınız bunu paylaşacağım. İlk olarak menü kısmına tıklıyorum. Daha sonra kartlar kısmına tıklıyorum ve kart başvurusu kısmının üstüne tıklıyorum. Ardından buradan kart seçiminizi yapacaksınız. Ben banka kartı çıkartacağım. Sağlam nakit master kısmının üstüne tıkladım ve kart gönderim türünü seçmeniz gerekmekte. Zaten bir tek de postayla varmış. Aşağıya kart gönderim adresinizi ekleyeceksiniz ve kartınızın internet alışverişlerine yurt içi ve yurt dışı olarak açık mı kapalı mı olmasını istiyorsanız da buradan belirleyeceksiniz ve daha sonra da onay kısmına tıklayacaksınız ve kartınızı çok basit bir şekilde oluşturabilirsiniz. Ama şimdi gelelim kartın özelliklerine, bunu da aktarayım. Kartımızın özelliklerine baktığımızda sağlam nakit kart vadesiz hesaptaki bakiyeyi kullanarak ya da bu bakiye yetersiz kaldığı durumlarda karta tanımlanan ek limiti parantez içinde nakit avans limiti kullanarak alışveriş yapmaya imkan veren banka kartıdır. Sanırım bu cümleyi okumam, bu paragrafı okumam yeterli olacaktır. İsterseniz bu sayfaya girerek aşağıda kartın tüm özelliklerine bu şekilde bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Bu videodan benim aktaracaklarım bu kadar.